Bolu Kartalkaya'daki otel yangınının davası ikinci gününde devam ederken mağdur ve sanık yakınları da davanın görüldüğü okulun çevresinde kapatılan sokakta bekleyişlerini sürdürüyor. Aileler okul çevresinde belediyenin kurduğu gölgeliklerin altında sandalyelerde oturuyor. Polis ekipleri girişlerde önlemlerini sürdürürken belediyenin hizmet aracından da yiyecek ve içecek ikramı yapılıyor. Başka illerden gelenler otellerde konaklarken sanık ve mağdur yakınları ise duruşmayı takip eden diğer vatandaşlar sabah saatlerinde duruşmanın yapıldığı alana gelerek beklediler.
Ben e, Elif, e, Mehmet Özel'in kızıyım, sanık yakınıyım. E, bizim için yıpratıcı bir süreç. Yani bu kadar acısı olan ailelerin karşı tarafında yargılanmak bizim için çok zor. E, onun haricinde biz de e, maalesef bu acıyı onlar kadar yaşayamasak da onların yanında destek olmaya çalışıyoruz bir yandan. E, tabii ki babamın yanındayız. E, bizim içimizi rahatlatan e, dokuz yıldır bu görevde olmaması ve kendisini güzel bir şekilde savunması, bizim e, suçu olmadığı konusunda bizim içimizi rahatlatması. Ama tabii ki buradayız. E, biz de aynı şekilde üzgünüz. İnşallah adalet bir şekilde yerini bulur, doğru şekilde yerini bulur. Umudumuz o yönde. Biz de bekliyoruz. Yani hayata devam etmeye çalışıyoruz. Ee, buradaki insanları görüyoruz, onların e, üzgün olduğunu görüyoruz. Acılarına bir nebze şahit olabiliyoruz. E, bu bizim için üzücü, yıpratıcı. E, bir yandan e, babamızı çok özlüyoruz. E, onu görmek istiyoruz tabii ki ama bu süreçlerde e, biraz zorlanıyoruz. Öyle hani arada kalmışlık bizim için zor. Hayata devam etmeye çalışıyoruz. Bir yandan da hep e, aklımız buralarda vesaire. Öyle geçiyor. E, İnşallah adalet yerini bulur. E, acısı olan insanların acısı tabii ki dinmeyecektir. Kayıplar yerine gelmeyecektir. Ama adalet yerini bulduğunda umarım içlerine bir damla e, şey yapar yani, bir şey diyemiyorum başka. Evet, su serpilir.
Erayman. Eren Erayman'ın teyzesiyim, büyük teyzesiyim. İşte Eren'imizi maalesef Bolu'da kaybettik. Sağ olun. Evet, evet Ankara'dan geldik. Yok. Ee, bugün e, girebilirdik ama yani o şeyi görmeyi hiç tahammülümüz yok. Yüzleşmek istemiyoruz.
Sabah hemen buraya geliyoruz. Duruşma bitinceye kadar gece on bir on ikiye kadar buradayız. İşte takip ediyoruz. Bütün gün buradayız. yetmiş sekiz canımız için bir daha olmasın diye. Otelde kalıyoruz. Ee, sabah işte dediğim gibi geliyoruz. <laughs> Akşam sadece yatmaya gidiyoruz. Burada. Evet, e, Bolu Belediyesi bize yardımcı oldu. E, çevredeki esnaflarımız yardımcı oldu sağ olsunlar. Onlar kapılarını açtılar. E, bu şekilde sağlıyoruz. Burada da bir şey yok yani, memnunuz. Sadece bilmiyorum halk mı e, şey, biz daha doluluk bekliyorduk Bolu halkından. Bize daha fazla destek vermesini bekliyorduk. Hani Bolu'da olmadı. Bizim çevre illerinden bütün tanıdıklarımız geldi ama o da işte hafta içi bir süre herkes çalışıyor. Ee, ama Bolu halkının destek olmasını isterdik biz.